Annemin Nefis Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Siz de kanalımıza abone olma olarak tüm videolarımı izleyebilirsiniz. Her hafta yeni videolarla karşınızdayız. Lütfen takipte kalın. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Tarhanası tarifine geçtik.
Kişi başı
Kişi başı bir yemek kaşığı ev tarhanasını kasemize alıyoruz gördüğünüz gibi.
biz dört kişilik. Biz kişi, dört kişi, beş kişilik yapıyor.
Biz beş kişi yapacağız şu anda gördüğünüz gibi. Evet, beş kaşık tarhanayı aldık. Daha sonra içine su bir miktar, çok az gördüğünüz gibi. Tam miktarlar için videomu takip etmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi bu kıvam biraz göz kararı ayarlıyoruz.
Üstünü kapatacak şimdi.
Üstünü kapatacak kadar ekleme yapıyoruz.
Tarhanayı ıslatıyoruz.
Tarhanayı bu şekilde ıslatmış oluyoruz.
Bir on on beş dakika beklet.
Bu tarhanayı biz yazdan hazırladık. Son derece doğal ve güzel bir tarhana. Gördüğünüz gibi ıslamaya tarhanayı devam ediyoruz. Bir süre bekleyecek bu.
Şimdi
Arkadaşlar tarhananın devamındayız şu anda. İçerisine bir kaşık tereyağı, bir diş sarımsak, bir kaşık salça, biraz yaklaşık yarım çay bardağı ise sıvı yağ koyup gördüğünüz gibi karıştırmaya devam ediyoruz. Isladığımız tarhana hala kenarda duruyor gördüğünüz gibi. Şu şekilde ve şu anda karıştırmaya devam ediyoruz.
arzu ederse kıyma da konulabilir.
İsteğe bağlı olarak içerisine kıyma da eklenebilir. Kıyma bu tada gerçekten çok yakışıyor. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Ancak biz bugün baş karnıyarık yaptığımız için bu yemeğin içerisine kıyma koymayı tercih etmedik. Ama siz tercih edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ısladığımız tarhanayı içerisine ekliyoruz.
Ölçülü olarak beş her kaşığa bir bir
Ölçülü olarak her kaşığa beş kaşık koymuş katıldığınız gibi. Şu an ise beş adet. Şu birincisi, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü. Sıcak mı sular? Soğuk su arkadaşlar bu. Böyle bir soru geldi çünkü demin. Ve beşinci kasede koyduktan sonra çorbamızı karıştırmaya devam ediyoruz. Bu özdeşleştiğinde harika bir görüntü yaratacak. Daha salçalı ve daha kırmızı görünmesini istiyorsanız salça miktarını biraz daha artırabilirsiniz. Ancak bunun şöyle bir dezavantajı var. Biraz daha ekşimsi bir tat veriyor. Şu an ise gördüğünüz gibi bir kaşık tuzu ekliyoruz.
pişecek.
Bunu siz fazla yemiyorsunuz.
Biraz koyu olduğunu düşündüğümüz için yarım kase daha su ekledik. Karıştırarak pişiriyoruz.
Bek bekleyeceğiz.
Bekleyeceği için, çünkü donma ihtimali var. Bildiğiniz gibi beklediği zaman katılaşıyor bu yemek.
Donma değil böyle şey.
Katılaşmasını önlemek için yarım kase daha içerisine su ekledik. Ama normaldeki tam ölçüsü demin dediğimiz ölçüydü. Biz geç yiyeceğimiz için böyle bir olaya gittik. Gördüğünüz gibi karıştırarak daha büyük bir göze aldık. Karıştırarak altı açılı vaziyette pişirmeye devam ediyoruz. Yaklaşık beş on dakika boyunca böyle karıştıracağız. Bunu belirten kısım ise bizim için kaynama noktası. Kaynamaya başladığı an, zaten kaynadığını siz de göreceksiniz. Fokur fokur etmeye başlayacaktır. Kısa alıp karıştırmayı bırakıp beş dakika daha özdeşleşmesini bekleyeceğiz. Daha sonra ise servise hazırlayacağız. Evet, çorbamız şu anda gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Gerçekten harika görünüyor. Üstü böyle bazenleri köpük köpük oluyor. Son derece lezzetli görünüyor.
Kaynaya kaynaya.
Evet, gördüğünüz gibi bir on dakika ortalama çorbanın kaynama süresi bu şekilde.
Bir on dakika kaynayacak.
Fokur fokur olduktan sonra kaynadığını anladık ve biz kısa aldık. Hafif hafif yine karıştırıyoruz. Bu bizim yazdan hazırladığımız bir yemek. Tarhana hazırladığımız. Hazırlama videosunu da ilerleyen videolarda paylaşacağız. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Çorba.
Evet, çorba iyice özdeşleşti. Yaklaşık on iki dakika oldu. Ve çorbayı gördüğünüz gibi yavaş yavaş kasemize alıyoruz. Nefis kokuyor. Dumanı üstünde mis gibi bir tarhana çorbası. Anne eli değmiş gibi ve gerçekten de bir annenin eli değdi. Gördüğünüz gibi tarhananın son hali, pişmiş hali. Son derece güzel ve lezzetli görünüyor. Ve gördüğünüz gibi evet, son hali tarhanamızın son derece nefis görünüyor. Pul biber ve nane ile süsledik kendisini.
Biraz.
Kıvamını da gösterelim. Biraz duru oldu. Biz başta tam ölçü yapmadığımız için. Bunun sebebi ise biraz duracak, biraz geç yenecek. Biz sadece tadına bakmak için gösteriyoruz. Gördüğünüz gibi bir kaşığa bir kase koyduğu zaman biraz daha koyu olacaktır bunun tadı. Böyle karıştırıyoruz tarhanayı. Ve şu an tadına bakacağız. Evet. Evet. Şu an tadına bakıyoruz. Evet. Tadı nasıl diye soruyoruz şu anda. Ve şefimiz de gördüğünüz gibi tadının gayet iyi olduğunu söylüyor. Son derece güzel, lezzetli bir tarhanaydı bu. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı ve sorularınızı aşağıdaki yorumlara bekliyoruz. Tadı son derece güzel olan ev yapımı bu anne tarhanası için ve istediğiniz diğer tarifler için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hepinize afiyet olsun.